Dikdörtgenlerle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Basitten zora doğru. Kısa kenarı yedi santimetre, uzun kenarı on santimetre olan bir dikdörtgenin çevresini ve alanını bulunuz diyor. Bir dikdörtgenimiz var. Kısa kenarımız yedi santimetre, uzun kenarımız da on santimetre. Çevresi. Çevresini bulmak için uzun ile kısayı toplarsın. on artı yedi on yedi eder. Daha sonra bunu iki tane uzun iki tane kısa olduğu için iki ile çarpar santimetre olarak yazarsın. Alanı da içerisinde kapladığı yer demekti. Onu da bulmak için uzun kenarla kısa kenarı çarparsın. on ile yediyi çarpar yetmiş santimetre kare olarak bulabilirim. Kısa kenarı uzun kenarın yarısı olan bir dikdörtgen şeklindeki dikdörtgenin çevresindeki uzunluğu elli dört santimetre ise uzun kenarı kaç santimetredir diyor. Bir dikdörtgenimiz var bizim. Uzun kenarı kısa kenarının yarısı. Eğer ben buraya A dersem burası iki A olur. iki A ve A yarı yarıya veya iki kat oranı var. Karşı tarafta iki A olur. Yine burası da A olur. Bu dikdörtgenin çevresi elli dört santimetre. Ne var çevresinde bakalım. iki tane A uzun kenarda, iki tane A kısa kenar, iki tane A da kısa kenarda toplamda. iki, dört, beş, altı, altı tane A var. altı tane A elli dört santimetre ise A burada elli dördü altıya böldüm. dokuz santimetredir. Ve bizden ne istiyor? Bizden uzun kenarı istiyor. A dokuz ise iki çarpı dokuzdan on sekiz santimetredir uzun kenarım. Alanı kırk sekiz santimetre kare olan bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının üç katıdır. Bu dikdörtgenin çevresi kaç santimetredir diyor. Bir dikdörtgenimiz var bizim. Uzun kenar kısa kenarın üç katıdır. Eğer ben buraya A dersem burası da üç A olur. Bu dikdörtgenin alanını nasıl bulurum? Uzunla kısaya çarparak bulurum. üç A ile A'yı çarpıyorum. üç çarpı A kare olur. üç A karedir. üç A ile A'nın çarpımı A'lar çarpılır A kare. Yanında da üçümüz var. üç A kare. İşte bu alan kırk sekiz santimetre kareye eşitmiş. Şimdi A kareyi bir yalnız bırakalım. Her iki tarafı üçe bölüyorum. üçler gitti. A kare eşittir kırk sekiz bölü üçten on altı santimetre karedir. Nedir bu A kare? A çarpı A. İki tane aynı sayının çarpımı on altıymış. Bu durumda A ne olur? dört olur. üç tane A ne olur? üç kere dörtten o da on iki santimetre olur. Bizden bu dikdörtgenin çevresini istiyor. Uzun kenarım on iki, kısa kenarım dört. on iki artı dörtten on altı. Daha sonra bunu iki ile çarpar. Çevresini otuz iki santimetre olarak bulabilirim. Çevresi altmış santimetre olan bir dikdörtgenin kısa kenarı on üç santimetre ise alanı acaba kaç santimetre karedir? Bizim bir dikdörtgenimiz var. Bunun çevresi Ç eşittir altmış santimetre. Kısa kenarı on üç santimetre. Karşı taraf da on üç santimetredir. Uzunlara da x diyelim. İki tane x kenar. Çevresinde ne var? yirmi altı var. on üç ile on üçün toplamı artı x ile x'in toplamı, bir de iki x var. Bu uzun ve kısaların toplamı çevresini verir bana. O da altmış santimetre eşit. yirmi altıyı karşı tarafa eksi olarak attım. iki x eşittir. altmıştan yirmi altıyı çıkartırsam otuz dört santimetre kalır. Bu durumda x eşittir otuz dördün yarısı on yedi santimetre. X'i de burada, yani uzun kenarı on yedi santimetre olarak buldum. Alanı istiyor benden. Uzun ile kısayı çarparım, alanını bulurum. elli bir, on yedi topladım hemen bir, on ikinin ikisi elde var, bir ekledim. iki yüz yirmi santimetre karedir. Bir dikdörtgenin kenar uzunlukları iki katına çıkarılıyor. Yeni dikdörtgenin alanı eski dikdörtgenin alanının kaç katı olur diyor. Bu bizim ufak dikdörtgenimiz olsun. Bu da bizim daha büyük ve iki katına çıkartılmış dikdörtgenimiz olsun. Değer vermenizi tavsiye ediyorum size böyle sorularda. Yani üç olsun, burası da dört olsun. Alanı nedir? üç kere dört on iki santimetre karedir. Diyor ki kenar uzunluklarının iki katına çıkart. dördü iki katı sekizdir. üçün iki katı altıdır. sekiz kere altı kırk sekiz santimetre karedir. Şimdi dikkat edelim. Nedir? on iki idi. Ne oldu? kırk sekiz oldu. Kaç katına çıkmış? kırk sekizi on ikiye böler. dört katına çıktığını bulabilirim. Kısa kenarı uzun kenarın yedide dördü olan bir dikdörtgenin alanı yüz on iki santimetre kare ise boyu kaç santimetredir diyor. Bir dikdörtgenimiz var bizim. Bu dikdörtgenin kısaya uzun oranı dört bölü yediymiş. Ne demek bu biliyor musun? Kısa burada dört kattır. Şöyle yapalım hatta. Kısaya uzun. Hangisi söyleniyorsa, ilk söyleniyorsa o paya yazılır. Böldüm uzun. Bu oranımız bizim dörde yediymiş. Yani kısa burada dört katken uzun burada yedi kat olur. Kısaya dört katını yazdım. Uzun da burada yedi kat olur. Bu dikdörtgenin alanı yüz on iki santimetre kare ise diyor. Alanı nasıl bulursun? yedi kat ile dört katı çarparak bulabilirsin. Bu işte yüz on ikiymiş. yüz on iki santimetre kareymiş. Dikkat et burada. Sayıyla sayıyı, kat ile katı çarpmayı unutma. yedi kere yedi yirmi sekiz. Katla katı çarparsam kat kare yapar. Eşittir yüz on iki. Her iki tarafı yirmi sekize bölüyorum. yirmi sekize böldüm. yirmi sekizler birbirini götürdü. yüz on ikiyi yirmi sekize böldüğüm zaman dört çıkar. Yani k kare dediğim dörttür. K kare nedir biliyor musun? K çarpı K eşittir dörttür. İki aynı sayının çarpımı dört. Bu durumda K dediğim sayı, kat dediğim sayı ikidir. Ne istiyor bizden boyu? Boyu yedi katsa yedi çarpı ikiden işte sana boyu on dört santimetre.
Uzun kenarı kısa kenarının üç katından dört santimetre eksik olan bir dikdörtgenin çevresi kırk santimetre ise alanı kaç santimetre karedir diyor bize. Bakın bizim bir dikdörtgenimiz var. Uzun kısanın üç katından. Eğer ben buraya A dersem üç katı üç A olur. Eksiği de var unutma, dört santimetre eksik üç A eksi dört olur. Bunun çevresinde ne var? Burada da bir üç A eksi dördümüz var. Yine burada da bir A var. Şimdi çevresi kırk santimetreymiş. Çevresinde ne var bakın. Zihinden de yapabilirim. üç A burada. üç A burada altı A. Bir tane burada yedi A. Bir tane burada sekiz A. sekiz A. bir eksi dört burada. bir eksi dört burada. Toplamda eksi sekiz eder. sekiz A eksi sekiz eşittir. Çevresini topladım. İşte sana kırk santimetre eşitmiş. Eksi sekizi karşı tarafa artı olarak attık. kırk sekiz de burada kırk sekiz oldu. Her iki tarafı sekize bölerek A'yı bulabilirim. sekizler gitti. A eşittir kırk sekiz bölü sekizden altı santimetre. Yani aynı zamanda sen kısayı bulmuşsun altı olarak. Uzunu da bulalım hemen. üç A. üç kere altı on sekiz. on sekizden de dördü çıkartırsan geriye on dört santimetre kalır. Alanını istiyor benden. Uzunla kısayı bilmem gerekiyor. Uzunu buldum on dört, kısayı buldum altı. İkisinin çarpımı bana alanı verecek. yirmi dördün dördü elde var iki, altı, iki de elde seksen dört santimetre karedir. A B C D dikdörtgeninde D A D E otuz santimetre, B C E elli santimetre ise ortadaki A açısını bizden istiyor. Dikdörtgen ise burası doksan derecedir. doksan otuz daha yüz yirmi, buraya ne kalır? altmış derece kalır. Dikdörtgen ise bu da doksandır. doksan elli daha yüz kırk eder. Buraya yine kırk kalır. Burada bir doğru olduğunu fark etmişsindir. A E B bir doğru. Bütünler açıda bir bütünler açı üç tane açı paylaşıyor. altmış kırk daha yüz. Ne kalır buraya? seksen. Her türlü bulursun. elli ise tepeye ne kalır? doksan dereceydi. kırk kalır. elli artı kırk doksan eder. otuz ise tepeye ne kalır şuradaki açıya? altmış kalır çünkü bu açı dik açıdır. altmış kırk daha yüz. Üçgen için söylüyorum. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen dereceydi. altmışı burada, kırkı burada oldu sana yüz. Buraya ne kalır? seksen kalır. Yandaki şekilde A B C D dikdörtgen B A E kırk derece ise A D G'de altmış derece olarak vermiş. A kaç derecedir diyor bize. Şimdi şunu gördükten sonra bu soruyu yapmamak içten bile değil. Üçgen var burada. Dikdörtgenin her bir açısının dik olduğunu unutma. doksan derecedir. kırkı buradaysa buraya elli kalır değil mi? A D G üçgeni için söylüyorum. İki tane iç açısı var onun. Birisi elli, birisi altmış. Bir de alfa dediği bir açı var. Alfa A diyelim hadi. Üçünün toplamı yüz seksen derece. İkisinin toplamı verilenlerin ikisi toplamı yüz on. Ben bunun üstüne A açısını ekleyince yüz seksen derece oldu. yüz onu karşı tarafa eksi olarak atarsın. A burada yetmiş derecedir.